Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Migros ile birlikte devam edelim. Migros şirketimiz tarafında ise görmüş olduğunuz gibi hala destekler üzerinde, trendlerin üzerinde herhangi bir sorunun olmadığını ifade edip anlatmaya devam ediyoruz şirketimizde bilginize. Trend desteklerimizin altına inmediğimiz sürece ki bu da hala baktığımız zaman tahtayı koruyup kollamaya devam eden bir kanal olarak karşımıza çıkıyor. Yeşille şimdi göstereceğim, çok daha net bir şekilde anlaşılacaktır. Hemen birlikte şöyle yeşille başlayalım. 2023 yılından gelen 1, 2024 yılından gelen 2, 2024 sonundan gelen 3, 2025 baharından gelen 4 ve 2025 Haziran'dan gelen bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 olmak üzere bir kanal hedefimiz var. Bir kanal trend kanal desteğimiz var. Ve biz diyoruz ki bu fiyat trendinin üzerinde kapatıp kaldığımız müddetçe tahtanın önünün, yönünün, yukarı yönünün açık olduğunu hep vurgulamaya devam ediyoruz. Yani ben aldım, yatırımcısıyım, beklenti içerisindeyim, gider mi? Evet, bu sorunun cevabı teknik banda Migros bu fiyatlama kanalı olan yeşille gösterdiğim bölgelerin üzerinde olduğu müddetçe evet müsaittir. Her zaman gidebilir. Yeter ki bir piyasa bulsun, para bulsun, sektöre ya da Migros'a bir alım gelsin. Merak etmeyin, önü açıktır. Çizgimiz bozulmadığı sürece Migros devam der bilginize. Peki bu teknik seviye nedir? 440 seviyesinin altına inmeyen 460 TL'ye üzerine kapatan kalan bir Migros'a denk gelmektedir bilginize. Bu fiyatların üstü kapattıkça hareketler devam eder. Bu da ne demek? Tepki yapar. Hareket gerçekleştirir 505 lira. Hedef 1, 505'ten sonraki süreçte 521. Hedef 2, 530, 535, hedef 3, 535 sonrasındaki süreçte 558, hedef 4, 570, hedef 5, 591 600, hedef 6. Niye yapmaz? Tahta müsait. Tekniği müsait. Trend devam ediyor mu? Ediyor. 20 günlük, 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketleri ortamın üstü fiyatlamaya çalışıyor mu? Evet.
RSI tekrar güçlenmeye çabalıyor mu? Evet. Koşullar yerine gelmeye çalışıyor Migros'ta, bilginize. Bu yüzden dolayı bunlar iyi haberler. Düşen trendi kırmaya çalışıyor şirket. Yani iyileşmek için mücadele ediyor. Zaten 440-460 bizi koruyor, kolluyor ama dediğim gibi daha da iyi olabilir. Peki daha iyi nasıl olur? Daha iyi gideceğini nasıl anlarsınız? 500. Fiyatlama bu. Düzeltme yapıyorum. Tam 500 değil. Tam fiyat vereyim 506. 500-506. Fiyat bu. Bu fiyatın üstü kapatıyorsa bilin ki daha da iyi olacak. Yani daha da şirket ilerleyebilir. O saydığım 6 hedefin imkanı, momentumu mümkündür anlamı taşır bilginize. O yüzden 7 Temmuz haftasında ve Temmuz ayı boyunca mümkünse tercihimiz 500-506 aralığı olacak tabii ki. Üstü kapatıp kalması. Altına inmesin tabii ki. Ama derseniz ki önümüzdeki süreçte kurtarır mı? Tabii ki kurtarıyor. 440-460 kırılmadıkça kurtarır tabii ki bilginize. Ben sadece daha güzeli anlatıyorum. İşin güzeli 506. Bilginize. Üstü kapatıp kaldıkça piyasa bulduğu anda Migros yürür bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.